Merhaba, dönüşümler konusunda son videomuz. 15 tane karma sorumuz var. Bunları çözeceğiz. Evet, 72. soru. Şimdi öteleme, dönme, simetri bunlar karışık gelecek arkadaşlar karşımıza. Şimdi 3,4 noktasının orijin etrafında pozitif 270 dönmesi. Şimdi biz 3,4 noktası birinci bölgede arkadaşlar. 270 dönüyorsa bir kere rakamları yer değiştirecektik. Bölgenin de işaretini alacağız. Pozitif dönmesinden bahsediyorsa arkadaşlar şöyle pozitif döndürürseniz 270 dördüncü bölgeye gelecek. Yani 3,4 ise dördüncü bölgede 4,-3 olmalı. Yani bölgenin işareti artı eksi alacağız. Rakamları da yer değiştiriyoruz. Peki sonra bu noktanın da 5 birim aşağı 11 sağ ötelenmesi. Peki 11 sağ öteliyorsam apsise 11 ekleyeceğim. 5 birim aşağı öteliyorsam ordinattan 5 çıkartacağım. Yani 15 virgül eksi 8. Peki bu noktanın da orijine uzaklığı soruluyor. Orijine uzaklığı arkadaşlar 15 eksi 8 noktası. Yani 15 8 birim. Şunun orijine uzaklığı da 8 15 17 üçgeninden 17 diyoruz. 73. soru. Noktanın y eşittir x'e göre simetrisi. Bakın şimdi 3 virgül eksi 2 noktası y eşittir x'e göre alacağız. Oluşan şey A üssü. Y eşittir x'e göre yer değiştirecektik. Eksi 2,3 diyoruz. Peki A üssü noktasının şu an bu nokta ikinci bölgede arkadaşlar. İkinci bölgedeki bir noktayı negatif 270 döndüreceğiz. Negatif döndürüyorsak saat yönü, yani şu üçüncü bölgeye gelecek. Peki rakamları yer değiştirecektik. 270 negatif döndü. Yer değiştirirsem 3'e 2 normalde. Ama üçüncü bölgenin işaretini alacağım için eksi 3'e eksi 2 diyorum. Elde edilen noktayı soruyor bize. Yani eksi 3'e eksi 2 arkadaşlar. 74. A virgül B noktasını bakın A virgül B'yi 180 derece döndürünce sadece işaret değiştiriyor demiştik. Şöyle. Burada ise 180 dönüyorsa pozitif ya da negatif. Hep aynı yere gelecekti bunlar. Sadece eksi A virgül eksi B. Kısacası orijine göre simetri gibi bir şeydi arkadaşlar. Elde edilen nokta 6 birim yukarı, 4 birim sağ ötelenecek. Eksi A artı 4 diyorum. 6'da yukarı öteleniyorsam eksi B artı 6 diyorum. Peki geldiğim noktada A virgül B'ymiş. Yani bu nokta aynı zamanda A virgül B'ye eşitmiş. O zaman birinci birinciye eşit olacak. Eksi A artı 4 A'ya. Buradan 2A 4. A'da 2 gelir. Peki eksi B artı 6 da B'ye eşit olacak. 2B 6. B de 3 gelir. Peki A çarpı B'yi soruyor arkadaşlar. A çarpı B'de 2 kere 3 6 diyoruz. 75. soru.
Evet, A virgül B noktası orijin etrafında pozitif 90 dönecek. Şimdi A virgül B noktası pozitif yönde 90 dönüyorsa bakın şöyle ikinci bölge ya da bölgesini bilmiyoruz, 2'ye 1'de alıp 2'ye geldiğini nereden biliyoruz derseniz diyelim 2'de ise 3'e gelecek, 3'te ise 4'e gelecek. Sonuçta bir sonraki adımda işaret değişikliği olacağı için hem rakamları değiştiriyorduk hem eksi B virgül A demiştik. Şimdi A virgül B'yi 90 derece pozitif döndürdüğümde eksi B virgül A. Peki elde edilen nokta 4 birim sola ötelenecek. Bakın 4 birim sola öteliyorsam eksi B eksi 4. 2 birim aşağı öteliyorsam A eksi 2. Peki geldiğim noktada A virgül B'ymiş. Yani bu nokta A virgül B'ye eşitmiş. Yine aynı şekilde birincisi bakın eksi B eksi 4'ün A'ya. Buradan A artı B eksi 4 geldi. Peki ikincideki A eksi 2'nin B'ye. Buradan da A eksi B 2 geldi. Peki bu ikisinden yok etme işlemi yaparsanız 2A eksi 2, A eksi 1. A yerine eksi 1 yazınca da B'si ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 3 geliyor. Peki A çarpı B'yi soruyor bize. 3 bulmuş oluruz. 76. soru. 2,4 noktası. 2,4'ü arkadaşlar. Y ikinci açıortay diyorsa y eşittir eksi x'ti arkadaşlar. Unutmayalım. Y eşittir eksi x'e göre simetriğini aldığımız zaman hem yer hem işaret değişecektik. Eksi 4 virgül eksi 2. Sonra bunu 3 birim sağ öteleyeceğiz. 3 birim sağ ötelersem apsise 3 ekliyorum. Eksi 1. Aşağı öteliyorsam ordinattan 6 çıkartıyorum. Eksi 8. Elde edilen noktanın orijin etrafında pozitif dönecek. Şimdi bu bulduğumuz nokta 3. bölgede. Pozitif dönüyorsa ne yapacak arkadaşlar? Şöyle gidecek. 4. bölgeye gelecek. Peki rakamları 90 pozitif dönüyorsak şu şekilde rakamları yer değiştiriyorum. 4. bölge artı eksi 8 virgül eksi 1 diyorum. Evet, noktayı soruyordu herhalde. Noktayı, koordinatları, evet. 77. Şimdi bakın aslında bir katlama sorusu ama simetri mantığı sonuçta katlama simetri mantığı içerir. Şimdi çember üzerinde AB çaplı yarım çemberde O merkezinin KL'ye göre simetriği C'ymiş. Şimdi O'nun KL'ye göre simetrisi diyor arkadaşlar. Simetri eşit mesafede dik yansıma sonuçta. Şunu şöyle gösterirsek. Peki ben buna A, A dediğimde bu 2A aynı zamanda yarıçap. Peki şöyle birleştirirsem burası da 2A. Şöyle birleştirirsem bu da 2A. Biz buradaki dik üçgene bakarsak hipotenüsün yarısı olan üçgen 30 60 90 30 60 90. Burası 60, bu da 60 yazdığımız zaman KOL açısı soruluyor. KOL açısı bakarsanız 60 60 120 derece gelmiş olur.
78. soru. Çevresi 36 santim olan bir ABC eşkenar üçgenin ağırlık merkezinin AB'ye göre simetrisi. Şimdi eşkenar üçgende ağırlık merkezi. Bakın arkadaşlar. Eşkenar çevre 36 ise 12 12 kenarlar. Ağırlık merkezini şöyle gösterirsek dik geldi. 2'ye bölecek. 60 30 olacak buralar. 36 ise 60'a 6 kök 3. Ağırlık merkezi de bunu 1'e 2'den dolayı 2 kök 3'e 4 kök 3 diye ayıralım şimdi. Ağırlık merkezi 1'e 2 oluyordu arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz burada simetri alacağız. Neye göre? Ağırlık merkezini önce AB'ye göre. Simetri eşit mesafede dik yansıyacaktı. Peki ben bu geldiğim noktaya K demişim. Birleştirirsem ikizkenar 4 kök 3. Burası 30 olacak. Peki bir de AC'ye göre eşit mesafede dik yansıtacağız. Bakın yine aynı şekilde birleştirirsem L noktası bura. 4 kök 3 açı yine 30 olacak. Hani demiştik ya şekilli sorularda simetri soruyorsa ikizkenar üçgeni hatırlayalım. Şimdi bize KL uzunluğunu soruyor. Bakın KL'yi burada çizersek karışık olur. Şöyle gösteririm. K burası. L burası. 4 kök 3. 4 kök 3. Bu da A noktası. Tepe açısı da dikkat edin. 30, 30 daha 60, 30 daha 90, 30 daha 120. Peki bize KL'yi soruyor arkadaşlar. 120, 30, 30 geldi burası. Kök 3 katı 12 bulmuş oluruz. 79. soru. Şimdi düzlemde birbirine paralel D1 ve D2 doğruları alınıyor. Bu doğrular arasına D1 ve D2 doğrularına paralel. Evet, şimdi öncelikle bu cümleyi kuralım. D1 ve D2 aldık. Şöyle. Bu doğrular arasına diyor. 14 birim uzunluğunda bir tane de AB doğru parçası çizmemizi istiyor. 14 birim. A noktasının D1'e göre simetrisi. Bakın adım adım alalım. A'nın D1'e göre simetrisi eşit mesafede yukarı gelecek K'ymış. Peki B'nin de D2'ye göre simetrisi, o da eşit mesafede. Burası da L'ymiş. Şimdi KL uzunluğunu da 50 vermiş arkadaşlar. Şu mesafe 50 birim. Tamam. Peki biz bunu zaten üçgen sorusuna dönüştü aslında. Biz bunu şöyle yapsak olmaz mı? Şuradan katlayıp dikdörtgen yapsak. Şu parçalara AA diyelim. Şuraya da BB. Şu A'lar buraya geliyor. 14 aşağı geldi. Dik üçgene bakarsanız dik kenarın biri 14. Hipotenüs 50. 7, 24, 25'i hatırlayın arkadaşlar. 7, 24, 25'in iki katı. Yani burası da 48 gelmek zorundadır. Peki 48 olan 2A artı B. 2B.
2A 2B 48 ise A artı B 24. Peki A artı B, dikkat edin. D1 ve D2 arasındaki en kısa mesafe soruyor ya. Orası zaten A artı B. Yani bu uzaklık 24 birimmiş. 80. soru. Şimdi koordinat düzleminde arkadaşlar düzgün çokgen yerleştirilirse mutlaka merkez açılarına dikkate alarak çözmeye çalışalım. Merkez açılarını, yani şunları şöyle mutlaka çizin. Şu şekilde. Çizdiğiniz zaman düzgün altıgenin bir açısı, iç açısı 120 derece ama şuradaki merkez açı 60 derece olmak zorunda. 60, 30, 30 buralar bölecek. Şuralarda 30, 30. Tamam. Peki şimdi bize ne soruyor? Orijin etrafında pozitif 60 döndüreceğiz. Şimdi işimizi de kolaylaştırıyor bu 60'ları belirtmek. Sonra da y'ye göre simetri alacağız. Hangi noktalar tekrar aynı yere gelir diyor. Şimdi arkadaşlar pozitif yönde döndüreceğiz ya öncelikle. Pozitif yön şu yönü belirtelim. Şimdi A'dan başlayalım mesela. Ben bunu bakın A noktası şurada ya. 60 derece zaten. Pardon, 30 derece burası. Şöyle 30 da burası. Şimdi 60 döndürürsem A B'ye gelir. Peki B'nin de Y'ye göre simetrisini alırsam tekrar eski yerine gelir. Yani A tekrar buraya geldi. Hangi noktalar aynı yere gelir diyor. A gelir. Şimdi aynı şeyi B için düşünelim. B noktasını 60 döndürürseniz bakın aradaki açı 60. 60 döndürürseniz şuraya gelmiş olacak. X eksenine. Bunun da Y'ye göre simetrisi karşıya gidiyor. Yani aynı yere gelmiyor. O zaman B olmadı. Şimdi C'ye geçiyorum. C noktasını 60 derece döndürürsem şurası 60'tı bakın. D'ye gelmesi lazım. Döndürünce. Onu da Y'ye göre simetrisini alınca karşıya gidiyor. Yani aynı yere gelmiyor. Peki o zaman D'ye geçiyorum. Şimdi D noktası şurada arkadaşlar. Bakın 30-30 şuralar. D'nin 60 dönmesi bakın şu E'nin olduğu yere geldi. Peki tekrar simetrisini alırsam Y'ye göre aynı yere geliyor. Yani A ve D sağladı. Bakın aynı şeyi E ve F için de yapın. Aslında birini bulunca karşıdaki köşe aynı şekilde sağlamak zorundadır. Direkt A ve D diyoruz arkadaşlar. E ve F de aynı şekilde sağlamıyor. 81. soru. Koordinat düzleminde verilen ABC eşkenar üçgeninin bakın ağırlık merkezinin orijinmiş. O zaman bura 2 kök 3 ise yukarısı kök 3 katı 4 kök 3. Peki bu eşkenar ya arkadaşlar, 60'ı 30'u yazalım o zaman. Şu 30'un karşısına 60'da 6 kök 3 ise 30'a 6 6 gelecek. Tamam.
Şimdi eşkenar üçgen orijin etrafında pozitif yönde 120. Bakın eşkenar üçgen de sonuçta şu köşegeni çiziyorsunuz ya arkadaşlar. Şu köşeyi pardon. Çizdiğiniz zaman ağırlık merkezine geldiği için eşkenar üçgende şöyle bir şey olacak. Ağırlık merkezine çizilenler kesinlikle eşit olmak zorunda. Eşkenar üçgende. Eşkenar üçgense G'ye geliyorsa eşit bölmek zorunda. Yani 120, 120, 120 olacak. 90 ise bu da 30. Peki bu 4 kök 3, bunların hepsi eşit olmak zorunda. Evet, şimdi biz bunu 120 döndüreceğiz arkadaşlar. A noktasının koordinatını bulmak için. A'nın orijine uzaklığı 4 kök 3 ise 120 derece burası olduğu için bakın. Dönerse B'ye gelmek zorunda. Şuraya. Geldiği B noktasının da benden koordinatlarını istiyor. Bakın apsisi eksi 6, ordinatı da eksi 2 kök 3. Eksi 6 virgül eksi 2 kök 3. A üssü diyelim buna. 82. soru. Şimdi bir kare var. Kare orijin etrafında pozitif yönde 135 döndükten sonra y eşittir eksi x'e göre simetri alınacak. Tamam. Şimdi geometrik şekil verip arkadaşlar döndürme, simetri bu tarz şeyler istediğinde mutlaka koordinatlara göre hareket edin ve hangi nokta isteniyorsa onu dikkate alın. İlla şeklin tamamen döndürme veya simetri almak zorunda değilsiniz. Bizden A noktası isteniyor. O zaman biz A'yı dikkate alalım. Peki bakın şu mesafe 2, 2, 2 kök 2 ya. Biz bunu ne yapacağız? 135 derece. Burası 45 zaten. Pozitif döndüreceğiz. Şurası 90. Bakın 135 döndürürsem şu mesafe 135 olduğu için mecburen buraya gelecek. Yani 2 kök 2. Peki geldiği nokta x ekseni üzerinde 2 kök 2 virgül 0. Tamam. Şimdi 2 kök 2 virgül 0'ın biz y eşittir eksi x'e göre simetrisini alacağız. Yer ve işaret değişiyorduk. Yani 0 virgül eksi 2. Bize bunu soruyor zaten. Soru bitti. 83. 3,3 noktasının bakın y eşittir eksi x artı 7'ye göre simetrisini alacağız önce. Peki buna göre simetri alırken demiştik ki önce eğimi artı eksi 1 ise arkadaşlar eğimi bunun eksi 1, dikkat edin. Noktayı yerine yazabiliyorduk. X yerine 3 yazın. Y eşittir eksi 3 artı 7'den buradan y'nin değeri 4 geliyor. Peki bu sefer y yerine 3 yazın. <clears throat> 3 eşittir eksi x artı 7'den x de 4 geldi. Yani simetri noktamız 4,4 oldu arkadaşlar. Bu B noktasıymış. Sonra B noktasının orijin etrafında pozitif 120 dönmesi.
C ise diyor BC uzunluğu kaç birimdir? Şimdi bakın nokta sormuyor bize, uzunluk soruyor. Şimdi 4'e 4'ü şöyle göstersek. Şurası 4 4, 4 kök 2. 45 derece ama bakın 120 döndüreceğiz ya pozitif yönde. Şimdi pozitif 120 döneceksek bakın şöyle döndürüyorum. Şurada bir yere gelecek. B noktasıydı, C'ye geliyor. Peki uzunluk değişmiyor. Benden BC'yi istiyor arkadaşlar. 120 döndürdüysem o zaman 120 30 30'dan mecburen 4 kök 6 gelmesi lazım. Kök 3 katı. Yani BC uzunluğu 4 kök 6 diyoruz. 4 kök 2'nin kök 3 katı. Evet. 84. soru. <clears throat> A virgül B noktasının orijin etrafında negatif 135 dönmesi ile noktası elde ediliyor. Sonra da önce A virgül B'yi bulmamı istiyor yani. O zaman şöyle yapalım. Biz öncelikle A'yı bilmiyoruz ya, B'ye bakalım. B noktası 5 kök 2 birim. Pardon, Y ekseni üzerindeydi. Evet. Bazen oluyor böyle hatalar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Belli bir zamandan sonra çekilen bu videolar. Elimden geldiğince hata yapmamaya çalışıyoruz ama yorgunluktan insan hataları göremiyor bazen. Siz tabii denk gelirseniz mutlaka yazmanızı isterim arkadaşlar. Evet. Şimdi 0'a 5 kök 2. Biz bunu negatif yönde 90, 135 döndürmüşüz. Peki o zaman pozitif 135 geri döndürsek o zaman A noktasını bulurum aslında. Yani ben bunu sonuçta negatif döndürdüysem mecburen buradan gelmiş olmalı. Saat yönünde dönecek ki arkadaşlar. Peki geri döndürürsem 5 kök 2 değil mi bu? 135 dönecek. 90 45. Peki noktayı gösterdiğiniz zaman 5 5 olur. Yani A noktası aslında eksi 5'e eksi 5'miş. Tamam. Peki şimdi A eksi 5 virgül eksi 5'in C'ye göre simetrisini alacağız. Eşit mesafede eşit gidecekti. Geldiği noktayı bulacağız. Bakın eksi 5'ten 2'ye 7 artmış. 7'de biz artırırsak 9. Eksi 5'ten eksi 1'e 4 artmış. 4 artırırsak ne olur? 3. 9,3. 9 ile 3'ün çarpımını soruyor bana. 27 diyoruz. Evet, 85. Şimdi bir saat üzerinden koordinat noktası döndürmesi falan soruyor arkadaşlar bize. Şimdi saati döndürme falan sorduğunda şunu unutmayalım. Saatin bir saat aralığının 30 derece olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize saat 4'teyken diyor akrebin ucunun koordinatları. Şimdi saat 4'teyken şöyle akrebin ucunun koordinatlarını 3'e kaydırmış. Şurası 3'müş. Peki bura 30 derece olduğu için şu aradaki açı 30. 3 ile 4 arası 30 derece çünkü. Bu da 60. 60'a 30 ise 30'a şöyle göstereyim isterseniz.
Şuraya geldi. Burası 3'müş. 30, 60. 60'da 3 ise 30'a kök 3, 90'a 2 kök 3. Peki akrebin uzunluğu 2 kök 3. Peki biz saat 19'a geleceğiz. Yani 7'ye. Peki 7 ile 6 arası 30 derece. Şu 9'a kadar olan mesafede 60 derece. Peki uzunluk yine 2 kök 3. Noktayı şöyle gösteriyoruz bu sefer. Bakın merkez açı bu sefer 60. 90'da 2 kök 3 ise 30'a kök 3 gelecek. 60'a da bunun kök 3 katı 3 gelecek. Peki 3. bölge olduğu için bakın geldiği nokta şurası 3, burası kök 3. Geldiği noktada eksi kök 3'e eksi 3 noktası olmuş olur diyoruz. 86. Evet, noktayı soruyordu herhalde. Ha, koordinatların çarpımını soruyormuş arkadaşlar. Eksi kök 3 ile eksi 3'ü çarparsanız 3 kök 3 diyoruz. Evet, 86. soru. Arkadaşlar bu soruda döndürülmesiyle ufak bir hata vardı. Bunu düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle siz de benimle beraber düzeltin. A noktasının orijin etrafında negatif 90 derece dönmesiyle elde edilen nokta nokta B nokta diyelim. Şunu silelim. B virgül B. B'nin diyelim. B'nin doğrusuna göre simetrisi C noktası ise BC uzunluğu nedir? Şöyleydi düzeltmemiz. Evet. Şimdi eksi 5'e 3 noktası. Noktanın orijine göre simetrisini orijin etrafında negatif 90 döndüreceğiz. Pardon. Hemen yazayım. Orijin etrafında negatif 90 döndüreceğiz. Şimdi noktamız ikinci bölgede ya arkadaşlar. Negatif dönüyorsak saat yönü birinci bölgeye getirir. Rakamları yer değiştirecektik. 3'e 5. Bu B noktasıymış. Şimdi B'nin de doğruya göre simetrisini alacağız. Peki doğruya göre simetri alırken işimiz kolay değildi ama uzunluk sorduğu için çok kolay oluyordu. Sonuçta noktanın doğruya uzaklığı diye bir formülden faydalanmıştık arkadaşlar. Şimdi biz buna h dediğimiz zaman bu da h. Bize 2h soruyor. H'ı bulmak için noktayı yerine yazacağız demiştik. 3 çarpı 3, 4 çarpı 5 artı 1 bölü kök içinde 3'ün karesi artı 4'ün karesi arkadaşlar. 20, 29, 30, 30 bölü 5, 6 geliyor. Peki bana BC soruluyordu 2H. Yani cevap 12 diyoruz.
Dediğim gibi arkadaşlar şu düzeltmeyi yaparsanız bazen oluyor böyle hatalar çizim yazımlarda. Bu yıl şanssız bir şekilde ilk başta çizim yaptırdığım arkadaşta bir şanssızlık yaşadık arkadaşlar. Sonraki dizgici arkadaşımızdan Allah razı olsun düzeltmeleri yaptı. Tabi gözden de kaçan hatalar olmuş. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Umarım dönüşümler konusunu anlamışsınızdır. Tabi tekrar bir daha dinlerseniz toplu bir şekilde hem öteleme hem dönme hem simetri, sonra da bu karma sorular, konuyu rahat bir şekilde oturtursunuz. Ve şu ana kadarki çıkmış bütün soruların çözümünü yaparsınız. Ama tabii ki ÖSYM sınavları her sene farklı sorular üretebildiği için elinizden geldiğince farklı kaynaklardan da sonuçta bu konuyla ilgili soru çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdi benim özellikle beğendiğim Toprak Yayınları var arkadaşlar. Toprak Yayınları Geometri kitabı. Supara Geometri. Bunlar hoşunuza gidebilir. Özellikle Paraf Yeni Nesil Geometri kitabı var arkadaşlar. Yeni nesil sorular için kullanabilirsiniz. Evet, 87. soru çözümüne başlayalım. Şimdi A virgül B noktası. Y eşittir X'e göre simetri alacağız. Ne yapıyor? B virgül A oluyor. Sonra 4 birim sola öteleyeceğiz. Şimdi bunu 4 birim sola öteliyorsam B eksi 4. 2 yukarı öteliyorsam A artı 2. Orijin etrafında pozitif 90 döndüreceğiz. Şimdi bunu da 90 derece pozitif döndüreceğiz. Yer değiştirecektik. Eksi ile çarpıyorum. Eksi A eksi 2 virgül B eksi 4. Yani şöyleydi. Bakın 90 pozitif dönüyorsa 1'de ise 2'ye geliyordu. 2'de ise 3'e geliyordu şeklinde. Yer değiştirip apsisi eksiyle çarpıyorduk. 90 derece döndürülüp bu noktada A virgül eksi B'ye karşılık geliyormuş. Evet, şimdi birinci birinci eşit olacak sonuçta. Eksi A eksi 2 A'ya. Buradan 2A eksi 2 oluyor. A eksi 1. Peki B eksi 4 de eksi B'ye eşit olacak. 2B 4 oluyor. B de 2 geliyor. Bize A çarpı B'yi soruyor. Sonuç eksi 2 diyoruz. Evet arkadaşlar, çember analitiği videolarında görüşmek üzere. Tabi analitik karma testi de çekeceğim bu arada. Orasını biraz geri kaldık. Konu ilerleyelim diye. Evet. Kısa bir sürede videoların hepsini bitireceğim arkadaşlar. Yanına ekstra tabi ileriki dönemlerde sizlere yardımcı olması için güncel tarz sorularda falan çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoları beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.